Efendim T V elli beş ekranlarından hepinize sevgiler, saygılar. on bir Aralık iki bin yirmi üç Pazartesi günü saat yirmi iki sıfır beş sularında Özcan Pehlivanoğlu üstadımla ekran karşısına geçtik ve her pazartesi olduğu gibi T F F birinci Lig'de neler oldu? on beşinci haftada bu tabii konuşacağımız hafta on beşinci haftayı bitirdik. on beşinci haftada neler oldu? Onu konuşacağız. Birbirinden heyecanlı maçlar vardı. Altay yine Boluspor karşısında bu hafta da yenildi bu, ve ne yazık ki kötü gidişi devam ediyor. bir sıfırlık bir yenilgiyi aldı. Özcan Hoca ile Altay'ı da konuşacağız. Bunun dışında Şanlıurfaspor'u dört sıfır yenen Eyüpspor'u, Gençler Birliği'ni deplasmanda üç sıfır yenen Göztepe'yi konuşacağız. E, tabii ki Körfez e, Kocaelispor Bandırma deplasmanında e, gerçekten flash bir galibiyet aldı. üç sıfırlık bir galibiyetle taraftarlarını sevindirdi. Sakaryaspor da e, Giresunspor karşısında aldığı üç birlik galibiyetle e, zirve yarışına e, ortak olduğunu bir kez daha dosta düşmana gösterdi. Daha ziyade bu karşılaşmaları konuşacağız ve ben şimdi İzmir'e dönüyorum. Özcan Pehlivanoğlu'na yayınımıza hoş geldiniz diyorum.
Hoş bulduk, iyi yayınlar diliyorum Akın Bey. Dünyanın neresinde olursa olsun bizi seyreden bütün seyircilerimizi sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum.
Teşekkür ediyoruz. Biz de tüm izleyicilerimizi selamlarken henüz abone olmamış izleyicilerimizle de bir abonelik ricasında bulunarak e, hemen e, programımıza başlayalım. Hocam e, maç maç konuşacağız tabii ama T F F birinci Lig'de neler oluyor? Gündemde neler e, sezinliyorsunuz? E, nasıl bir gidişat var? E, bir genel değerlendirmeyle başlayalım hocam.
Ya tabii yani Eyüpspor aldı başını gidiyor. Ee, Kocaelispor da onu takip ediyor. Ee, geçtiğimiz hafta aldığı sürpriz mağlubiyetten sonra kendi saha ve seyircisi önünde aldığı mağlubiyetten sonra bu hafta deplasmanda Bandırmaspor gibi bir takımı yendi. O da onu takip ediyor. Göztepe üçüncü sıraya yerleşti. Ee, Göztepe'de önemli bir rakibini, Gençler Birliği'ni Ankara'da mağlup etmeyi başardı. E, tabii bu hafta baktım yani yedinci sıraya kadar e, playoff oynayacak takımlar, yani üçüncü ile yedinci sıra arasında playoff oynayacak takımlar var. Sanki mi böyle tabii beş puan altı puan çok önemli değil bu üç puanlı ligde. E, sanki playoff grubu da böyle belli olmaya başlamış gibi bir hava var. Çünkü playoff grubunun yani yedinin altında kalan, yedinci sıranın altında kalan takımlarda pek böyle bir heves göremiyorum. Direnç göremiyorum. Bunun tabii değişik nedenler olabilir. Dediğim gibi yani ülkemiz ekonomik açıdan çok zor durumda. Sıkıntı büyük. Ee, yani futbol kulüplerinin de bundan kendi üzerine düşen payı almaması diye bir şey söz konusu olamaz. Hakemler çok kötü. İzliyorum. Hakemler gerçekten çok kötü. Pozisyonları okuyamıyorlar, oyunu okuyamıyorlar. Ee, ikili mücadeleleri yanlış değerlendiriyorlar. Yani bazen V A R doğru müdahale ediyor, bazen V A R yanlış müdahale ediyor. Böyle bir lig gidiyor. Ama tabii şunu söylemek lazım. Eyüp takımı bu ligin e, en iyi takımı ve açık arada zaten almış başını gidiyor. E, onun için yani bir beklemek lazım. Şunun şurasında kaç hafta kaldı yani ligin bitmesine çok az bir süre kaldı. E, esas ikinci yarı başlarken bu ligle ilgili daha e, sağlam değerlendirmeler yapabiliriz. Daha doğru değerlendirmeler yapabiliriz diye düşünüyorum.
Evet hocam, e, tabii şampiyonluk yarışındaki mücadele daha heyecanlı. Buna diyecek e, bir şey yok. Onu, orayı daha fazla zaman ayıracağız e, ilerleyen dakikalarda ama e, tabii Özcan Pehlivanoğlu deyince Altay'ı konuşmamak olmaz. Altay'da e, seri yenilgiler devam ediyor. E, Boluspor karşısında da bir yenilgi aldı. E, sanıyorum bir teknik direktör değişikliği e, bu arada yaşanıyor. E, aman fayda olur, olur mu olmaz mı? Altay taraftarı bu konuda ne düşünüyor? Siz nasıl bir değerlendirme yapıyorsunuz bilemiyorum ama Altay Boluspor karşılaşması hakkında neler konuşmak istersiniz diye sorayım.
Valla yani ben Altay e, Boluspor maçını seyrettim. Yani Boluspor'un iki üç tane gol pozisyonu vardı. Bir tanesini değerlendirdiler. Güzel bir gol attı Kayan'da. E, maçı galip bitirdi. E, Altay direndi Boluspor'a karşı. E, gol kovaladı. Ama tabii Altay'ın e, ligin başından beri bu kaçıncı? bir, iki, üç, bir, iki, üç, dört, beşinci teknik adamı bu. Yani ligin başından beri ne yapsın Yusuf Şimşek yani? Şimdi bir takımı sezon başında alır bir teknik adam. E, ekibi de vardır o teknik adamın. E, bunun içinde fizik kondisyoner çok önemlidir. Kaleci antrenörü çok önemlidir. Yardımcı antrenör çok önemlidir. Yani böyle bir kadroyla alır takımı belli bir yere getirir. E, eğer bir takım yanlışlar görürseniz Yusuf Şimşek'i eleştirebilirsiniz. Ama Yusuf Şimşek'i nasıl eleştireceksiniz? Beşinci teknik adam ilk maçına çıkıyor. E, yani takımı derlemiş toplamış. Çünkü Yusuf Şimşek e, bu beş oyun, oyun şey arasında, teknik adam arasında e, futbol kariyeri itibariyle en üst seviyede olan adam. Fenerbahçe ve Beşiktaş'ta top oynamış bir adam. Çok futbol aklı olan bir adam. Sahada yani futbolculuk dönemini söylüyorum. Seyrettik onu da. Futbol aklı olan bir adam. Ayaklarına çok hakim bir adam. E, Altay'ın başına geldi teknik adam olarak. Başarılar diliyorum. Ben e, çarşamba günü Türkiye Kupası maçına gittim. İlk defa Altay'ın bir maçını e, erken terk ettim. Çıktım gittim. Yani seyretmedim ve Boluspor maçına da gitmeyeceğimi tribündeki arkadaşlarıma da söyledim. Sebebi şu. Ya arkadaş burada takımda genç oyuncular var. Adı genç yani. Kendileri ihtiyar. Yani ya arkadaş size böyle bir şans verilmiş. T F F birinci Lig'de yüz on yıllık bir kulüp forma vermiş size.
Ya insan kendi için çalışır. Bırak Altay için oynamayı yani. Yani günde bir idman yapıyorsanız bir idmanda eğer takımın fizik kondisyoneri yeterli değilse bir fizik kondisyoner bularak aranızda, tamam mı? Onunla ekstra çalışmalar yapmak. Yok kardeşim, hiçbir şey yok yani. Sahada yürüyemeyen, <laughs> elleri beline koyan, yoruldum diye oynayan, yani yoruldum diye mızıkçılık yapan yani gençler görüyorum. Dedim ki lanet olsun, ben bunları gidip seyretmem yani. Utanç verici şey. Bunlardan iki tanesiyle başladı. Şimdi bunlardan iki tanesiyle başlayınca bu Boluspor <laughs> maçına dokuz kişiyle sahaya çıkmış gibi oluyorsun yani. Çok enteresan. Zaten onların bir tanesini ikinci devre hemen aldı oyundan yani. Yok çünkü adam ayağını kaldıramıyor yani. Sahada koşamıyor, yürüye bırak koşmayı yürüyemiyor adam yani. Yürümesinde problem var yani. Anlatabiliyor muyum? O yüzden Altay'ın işi çok zor. Ben zaten Altay'ın küme düştüğünü söyledim bir iki hafta önce bu programda yani. Diyecek bir şey yok. Gene de takım buna rağmen e, direniyor. E, yani Altay'ı bundan sonra <laughs> mucize olması lazım kurtulması için. E, zor. Altay'ın işi zor. Ama Boluspor, Yalçın Koşukavak, bak buradan Yalçın Koşukavak'ı da severim. Onun da Altay'la olan şeyi vardır. Altaylı'dır aslında Yalçın Koşukavak. Yani Bolu'nun teknik adamı. Tribünde amigoluk bile yapmış bir adamdır yani Yalçın Koşukavak Altay için. Ee, Boluspor iyi değil. Yani rakip Altay, Altay'dan bir sıfır galip geldin dönüyorsun ama şunu söyleyeyim, Boluspor iyi değil yani. Yani bunu da söylemem lazım. Ee, Yalçın Koşukavak'ın buna bir tedbir alması lazım. Bizim Bolu ile ilgili tenkitlerimiz var biliyorsunuz hep. Yani Boluspor'u e, seyrettim. Ya Boluspor galip geldi ama beğenmedim yani. Benim biliyorsunuz lafım meşhurdur. <laughs> Beğenmedim lafımı. Meşhurdur. E, beğenmedim. Boluspor'a ligde başarılar diliyorum. Altay inşallah düzelir, tedbir alır. Ve Altay'ın bu hafta pazartesi günü olmasına rağmen tribünü dolduran, tribüne giden bütün taraftarlarına da buradan teşekkürlerimi arz ediyorum. İşte gerçek Altaylı onlar. Yağmur demeden, çamur demeden, e, neticeye bakmadan, anlatabiliyor muyum? E, tribüne gidip e, Altay için bağıran, tezahürat yapan, takımını destekleyen bütün taraftarlara teşekkür ediyorum. E, inşallah e, yönetim kurulu sıkıntılara bir çözüm bulur. Önümüzdeki yıllar kazanılır. Ama şunu gördüm ben. Mesela Türkiye Kupası maçında, Kırklarelispor maçında. Yani Altay ikinci ligin on ikinci sırasında bulunan Kırklarelispor'dan bile daha kötü bir takım. Yani bu takım ikinci ligde bile tutunamaz. Yani aynen bu takım kalsın. İkinci ligde bile tutunamaz. Benim teklifim yani kulübe ve teknik adama otursunlar. Sezon devre arası transferde gidecek bütün oyuncuları bıraksınlar. Gitmek isteyen istediği yere gitsin. Ve bu gençler de gitsin gitmek istiyorlarsa. Tamam mı? Fazla naza e, gerek yok, lüzum yok. Zaten gidecekleri hiçbir takımda forma giyemezler. Bunu da buraya yazıyorum. Anlatabiliyor muyum? Bırakın giden gitsin. Altyapıdan, U on altıdan, U on dokuzdan alın öteki çocukları. Bir de onları deneyin yani. Devre arası kampa götürün. Ee, önümüzdeki seneye takım hazırlamaya çalışın. üç dört tane kilit oyuncu bırakın. Takımı toparlayacak, abilik edecek. Yoksa bunlardan Yani argo tabirle bu gençlerden bir cacık olmaz. Anlatabiliyor muyum? Kızabilirler bana. Belki bu programı seyrederler. Kızabilirler. Olmaz kardeşim. Sizden bu karakter, bu mantık, bu futbol ahlakı, bu mücadelesizlikle hiçbir şey olmaz. Dost acı söyler ama doğru söyler.
Bir cacık bile olmaz diyelim yani de. <laughs> Biraz daha böyle hani. <laughs> Neyse. Evet e, efendim e, şampiyonluk yarışına bir dönelim e, müsaadenizle. E, Eyüpspor, Şanlıurfaspor karşısında e, çok rahat bir oyun ortaya koydu. E, dün Özcan Purdele'de program yaptık. Şanlıurfaspor hiçbir şey oynamıyor yani kelimenin tam anlamıyla. Eyüpspor e, istediği gibi e, top oynadı, istediği zaman hızlandırdı, istediği zaman yavaşlattı. E, oyunun kontrolü tamamen Eyüpspor'un elindeydi ve dört farklı bol gollü bir galibiyette e, Eyüpspor yoluna devam etti. Taraftarlar mutlu ama yendiği takımda da e, yani e, eğer müdahale edilmezse e, geldiği gibi düşer e, dedirten bir top e, oynattığını ben oynadığını düşünüyorum Şanlıurfaspor'un açıkçası. Siz nasıl buldunuz e, Eyüpspor'u ve Şanlıurfaspor'u hocam?
Ya şimdi e, şanslı Urfa ile başlayalım yani. Şanslı Urfa Spor'la başlayalım. Ben ligin başında Urfa Spor'un aldığı neticeler biliyorsun ilk iki üç hafta şanslı Urfa demiştim. Ve o tepkiler gelmişti. Hatırlıyor musun onları yani? Biraz da, biraz da megalomani yapalım, tamam mı?
Evet evet çok iyi hatırlıyorum.
Demek ki biraz futboldan anlıyormuşuz ki, tamam mı? E bugün Şanlıurfa Spor geldiği gibi gider diye sizler de bu noktaya gelmişsiniz. Ama ben ilk haftalarda söyledim bunu. Şanslı Urfa dedim. Tamam mı? Şanlıurfa olduğu kadar aynı zamanda şanslı Urfa. Şimdi Urfa'nın e, oyuncu tipi bu lig için yeterli değil. Bunu görmek lazım. Bir de Güneydoğu Anadolu'da futbol oynamak, yani oraya kaliteci ve çok şey futbolcu götürmek, yani e, takıma derinlik kazandırmak için kaliteli futbolcu götürmek de çok pahalı bir iş. Yani gidecekler Şanlıurfa'da oynayacaklar. Bu zor iş. Bu takımın yeterli olmadığı belli. Şan, e, şans, Şanlıurfa'nın <laughs> hadi şanslı Urfa demeyelim. E, Şanlıurfa diyelim. E, Şanlıurfa zaten yani Urfa'nın şanını kabul ediyoruz tabii, bunu peşinden söyleyelim. E, yeterli değil bu takım yani. Bu takıma çok oyuncu gerekiyor. Kaleci problemleri var bir defa. Ben bu Tokay'a ve Kazak kaleciyi beğeniyorum ama daha ham yani, anlatabiliyor muyum? Pişmiş durumda değil. Çok iyi bir kaleci almaları lazım. Bir önce oynayan kaleci Aydın Bağ'ı da Altay'dan tanırım. üç dört yıl Altay'da top oynadı Aydın Bağ. Ne kalitesini biliyorum yani. Kaleci kalitesini biliyorum. E, ikinci ligde idare eder. E, zaten ikinci ligde şampiyonluğu yaşadılar Şanlıurfa Spor'la. E, Van Spor'da oynadı Altay'dan gittikten sonra. E, ve yani defansta Mehmet Yiğit'i ta Elazığ Spor'dan tanıyoruz yani baktığınızda. E, Tabii şimdi İrfan Buz gibi Süper Lig'de çalışmayı arzu eden bir e, teknik adam e, nasıl olur da şey olur. Eyvah eyvah eyvah. Halil Umut Meler'e saldırdılar maçtan sonra, evet. Eyvah, yumruk attı Ankaragücü maçından sonra.
Hangi maç hocam?
Eyvah, yerde tekmeliyorlar Halil Umut Meler'i. İnanılmaz görüntüler, inanılmaz görüntüler. Eyvah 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 eyvah.
Ankara Ankara Gücü Rize maçı.
Evet, Ankaragücü Rize maçı. Halil Umut Meler. Eyvah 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 eyvah.
Kim tekmeliyor hocam?
Eyvah. Vallahi bilmiyorum, geldi birisi sağ içine. Artık Ankaragücü'nün başkanı mıdır? Kimdir? Yerde tekme, kaç kişi tekme atıyor yerde. Eyvah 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 eyvah. Türk futbolunun düştüğü duruma bakın. Halil Umut Meler'i. Bak, bu Türkiye'nin bir numaralı hakemi bu adam ya. Vay vay vay, ne yumruk attı ya. Yazıklar olsun yani. Yazıklar olsun. Yaz Allah, kafasına tekmeyi atıyor adam. Kafasına tekmeyi. Yine geldi tekmeyi atıyor. Yerde de gösteriyor. Yazıklar olsun. Yazıklar olsun. Yazıklar olsun. Yazıklar olsun. Bitmiş futbol. Bitmiş. Bitmiş. Emin olun bitmiş yani. Yazıklar olsun. Evet.
Nasıl iş bu ya?
Yazıklar olsun yani. Utanç vesilesi. Utanç vesilesi. Kapatın bu futbolu. Oynanmasın bu futbol. Kapatın bu futbolu. Rezil adamlar. Rezil. Kapatın bunu. Anlatabiliyor muyum? Kapatın bu görüntüleri söylüyor. Adamın yüzü gözü. Türkiye'nin bir numaralı hakemi bu ya. Yazıklar olsun ya. Yazıklar olsun ya. Yazıklar olsun ya. Yazıklar olsun. Bravo yani. Gerçekten yazıklar olsun. Ve orada buna müdahale etmeyen emniyet, spor şube nerede bunlar? Emniyet müdürü, bu görevi yapan şeyler nerede? Söyleyiverin. Ya, emniyet mensupları nerede? Hakemi korumakla görevli olan. Ta geliyor adam dışarıdan. Yani yazıklar olsun yani. Ne, ne bu eşkıyalık ya? Bıktık bu eşkıyalıktan bu Türkiye'de yani. Bu futbol sahalarına kadar gelmiş bu yani.
Vallahi bu anlattıklarını
Utanç verici bir şey ya. Adamın yüzü gözü şiş ya. Yerde tekme yiyorlar ya. Bu insanlarla bu ülkede yaşamak kadar iğrenç bir nokta yok yani. Yazıklar olsun yani. Anlatabiliyor muyum? Böyle bir şey nasıl olur ya?
ya
Futbol maçı bu ya. Futbolcu da hata yapıyor, hakem de hata yapıyor.
böyle şey.
Ne bu ya? Ne bu iğrençlik ya? Ne bu iğrençlik ya? Gerçekten utanç verici bir şey ya. Olacak iş değil ya. Gerçekten sahalarımız yani Türkiye Süper Ligi gibi, Ankara gibi Türkiye'nin başkentinde rezil bu işleri görmek ya.
Eyvah eyvah eyvah.
Yani inanılmaz şeyler yani.
Ben tabii önümde yok şey, inanılır gibi.
İğreniyorum yani. Öğürüyorum yani. Anlatabiliyor muyum? Nasıl bir şey bu ya? Allah kahretsin sizi ya.
Yani böyle bir şey görmedim ya.
Durum böyleyse küme düşürülmesi lazım şeyin.
Yani ne olursa olsun cehennemin, dibi, cehennemin dibine gitsinler ya.
E, gücünün. Böyle
Cehennemin dibine gitsinler ya.
böyle şey olmaz.
Bu işi yapanlar tutuklanması lazım. Bu işi yapanlar hapisten çıkmaması lazım. En ağır cezayı almaları lazım ya. Ben Cumhuriyet Savcılarını göreve çağırıyorum.
İnanın,
Spor Bakanı'nı, ki kendisi de eski bir hakemdir. Sayın Bakın kendisi de eski bir hakemdir. Göreve çağırıyorum. Bu tekme atanları bulsunlar. Derhal görüntüleri var. Yumruk atanı bulsunlar. Derhal tutuklansınlar. Yeter, ayıp bir şey ya.
inanılır.
İnsan utanır biraz ya. İnsanlığımdan utandım ya. Nedir bu ülkenin bu hali ya?
Hay Allah.
Hiç mi ahlak kalmadı? Hiç mi karakter kalmadı? Neye düşürdünüz bizi ya bu ülkeyi? Bu hale nasıl getirdiniz siz ya? Bunları görmek bile istemiyorum ya. Halil Umut Meler'e ve diğer hakem arkadaşa geçmiş olsun diyorum yani. Yani gerçekten biz kendisinin yanındayız yani.
Gerçek.
Böyle bir muameleye layık değil yani. Hakemler bunları hak etmiyorlar. Benim eski arkadaşlarım onlar yani. Ben o camianın içerisinden geldim. Utanmaz adamlar. Onlarda biraz utanma olur lan. Ayıp bir şey. Artıklarına bak. Neyinizi ispat ettiniz? Erkekliğinizi mi ispat ettiniz? Yazıklar olsun be. Seyrettiğim görüntülerle.
Akıl Allah.
Biz, biz de seninle burada yorum yapacağız. Neyin yorumunu yapacağız kardeşim ya?
Vallahi ben ben kaldım böyle, ne diyeceğimi bilemedim.
Neyin yorumunu yapacağız ya?
Yani şimdi önümde görüntüler de yok ama sizin anlattıklarınıza dehşete düştüm yani.
Yani olmaz böyle bir şey ya. Olmaz böyle bir şey ya. Gerçekten olmaz ya. Biz kalkacağız burada futbol maçı yorumlayacağız ya. Lanet olsun ya. Yani gerçekten olacak iş değil ya. Bu görüntüler insanın canını acıtıyor ya. Futbol adına. Bunu yapan adam ne? Ya, yapan adamlar, hakemi yerde kafasını tekmeleyen adamlar canına kastediyorlar ya. O tekmelerle adam ölür ya. Yumruk atan adam ne oldu?
Ha,
Neyi ispat etti?
ha, hakeme değil herhangi bir insana yapılmaz bu ya. Yani sen
Ya ne, neyi ispat ettiler ya? Kameraların önünde. Dünyaya rezil ettiniz lan bizi. Dünyaya rezil ettiniz bizi.
eşkıya mı?
Dünyaya rezil ettiniz be.
Rezalet.
Yazıklar olsun ya.
Ya Türkiye'de futbolcu gelir ya. Futbolcu mu gelir Türkiye'ye? Yani böyle şey mi olur ya?
Yazıklar olsun ya. Kimse gelmez kardeşim ya. Bu görüntüleri var ya bütün dünya seyredecek ya.
Kesin.
Bütün dünya seyredecek ya.
Ayıp.
Bütün dünyaya rezil ettiler bizi ya. Kimse gelmez.
Rezalet.
Niye gelsin yani? Utanıyorum ya. Bu insanlardan utanıyorum ya. Ben böyle bir şey görmedim ya.
Hocam bak ne yapalım biliyor musun?
Yani.
Bu yayını burada keselim. Keselim. Futbol konuşacak durum yok ya.
Yok ya, ne bu, bu, futbol futbol konuşulmaz kardeşim ya.
Tamam, bitmiştir futbol. Bu sizin anlattıklarınıza bakarak biz oturup da bu saatten sonra Kocaeli Spor şunu yapmış, Bandırma Spor bunu yapmış, bunu konuşamayız yani.
Yok ya. Yok, neyi konuşalım ya? Gerçekten neyi konuşalım ya?
Yani Türk futbolu
Hakikaten ya. Övürüyorum ya. Övürüyorum ya. Olacak iş değil ya.
acil bir şey Savcılar iş başına, federasyon iş başına, spor bakanı iş başına, e, hükümet iş başına.
Olacak iş değil. Yazıklar olsun ya. Evet.
Böyle şey olmaz yani.
Evet. Olmaz böyle bir şey ya. Dingo'nun ahırı mı burası ya?
Dingo'nun ağrı hocam sizin anlattığınıza göre.
Yani e tabii Dingo'nun ahırı mı diye soruyorum zaten yani. Yetkililere soruyorum yani.
Yani, yani,
Burası hukuk devleti mi kardeşim? Yazıklar olsun ya.
yani böyle bir şey olmaz. Mafya mısın, terörist misin?
Yazıklar olsun. Bak ben bir ben bir Göztepe Altay maçında biliyorsunuz geçen sene neler söyledik yani.
Yani
Orada işte hukuku katlettiler. Orada işte kuralları katlettiler. Söyledim ben biliyorsunuz yani. Bunları söyledim işte bak devam ediyor. Bakalım şimdi ne yapacaklar göreceğim. Göreceğim ne yapacaklar kardeşim. O maçta da hukuku katlettiler. Her şeyi katlettiler o maçta. Ulan sahada adam ölüyordu. Hastaneye kaldırıldı. Maç yarıda kaldı. Ya her şeyi katlettiler. Birbirine soktular.
ama amatör, amatör ligde böyle şey olmaz. Yani bu nasıl bir iş ya?
Gör, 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 göreceğim şimdi ya ne karar alacaklar ya. Seyredeceğim.
Hep beraber izleyeceğiz hocam.
Ey, Eyüp Sporlular kusura bakmasınlar. Ee, Kocaeliler, Sakarya Sporlular da kusurumuza bakmasınlar. Emin olun yani konuşacak bir şey kalmamış yani. Gerçekten konuşacak bir şey yok.
Biz bu yayını burada keselim. Gerçekten futbol konuşmaya içimiz el vermiyor.
Evet. Yok, yok, yok.
Ben de görüntüleri izlemek istiyorum.
Yaz, yazıklar olsun. Yazıklar olsun. Bu olayın faillerine yazıklar olsun.
Evet.
Evet. Yani Türk futbol tarihine bir utanç günü bu yani. Türk futbol tarihine bir utanç. Ya yerde nasıl tekmeliyorlar ya? Ne acımasızsınız lan siz. Düşman mı var karşınızda? Düşman mı var ya? Düşmana bile böyle yapmazsınız be.
Yani savaşın bile bir hukuku var hocam. Bu nedir ya?
Yazık, yazık, yazık. Günah yazık be. Gerçekten yazık. Utandım insanlığımdan yani. Söyleyecek başka bir şeyim yok Akın Bey ya.
Evet, evet hocam. E, benim de söyleyecek başka bir şeyim yok. İzleyicilerimiz bizden özür dile, e, affetsinler bizi. Bu şartlar altında bizim e, bizim seviyemizdeki bir kanal futbol konuşmaz. Derhal hukukçuları.
Efendim?
Ya, e, hocam yayını kesiyorum burada. E, söyleyecek bir şey de bulamıyorum.
Kes kardeşim yani.
E, yani kesiyorum. Kimse kusura bakmasın. Bir sonraki programda e, inşallah daha güzel günlerde görüşmek üzere efendim.